Asıl konumuz bizim il olarak en önemli konumuz su sorunu. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ben de. Genel anlamda küresel bir ısınma var. Su sorununun çözümü noktasında da hepimize sorumluluklar düşüyor. Lakin bizim bölge olarak, evet, bazı bölgelerde belki dediğiniz gibi kuyulardan kaynaklanan sıkıntılarla yeterli su verememiş olabilirsiniz. Ama asıl sorunumuz bizim suyu verdiğiniz yerde kullanılamayan bir su veriliyor olması ve bu suyun maalesef Türkiye'nin pahalı suları arasında olması. Asıl sorun bu. TESKİ'nin asıl çözmesi gereken bu. Sonra vatandaştan tasarruf isteyelim efendim. Sonra devletten baraj isteyelim. Ama asıl sorunumuz kullanılabilir ve maliyeti makbul olan bir suyu bizim TESKİ olarak vatandaşa sunmamız diye düşünüyorum. Bir önlem alalım ve bunun arıtılmış bir şekilde verilmesini istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum.